Sırtüstü stil serbest stile çok yakındır ama vücut pozisyonu tamamen farklıdır. Sporcunun yüzü yukarı bakar. Serbest stilde olduğu gibi nefes alma ve verme problemi yoktur. Bu nedenle birçok kişi sırtüstü yüzmeyi diğer branşlara oranla görece olarak daha çabuk öğrenmektedir. Sırtüstü yüzerken ayakların dışarı çıkmasını istemeyiz. Bu nedenle vücudunuzu mümkün olduğunca düz tutmaya çalışın. Kalçanızın aşağı düşmesine izin vermeyin, aksi halde bu sizi yavaşlatır. Tüm vücudunuzu suyun yüzeyine yakın tutmaya çalışın. Baş ve boynunuz yastıkta yatar gibi gevşek olmalı. Başınızı yukarı kaldırmaya çalışırsanız ağırlık merkeziniz ayaklara doğru kayar. Bu yüzden ayaklar aşağı doğru batacağı için de sürtünme oranı artar, yani yavaşlarsınız. Başınız kulak hizasına kadar suya gömülmeli. Gözleriniz yukarı bakmalı. Kol atarak yüzme esnasında vücudunuzun salınım yapması gerektiğini unutmayın. Yani sırt üstü yüzerken vücudunuz her an havuzun zeminine paralel durmaz. Kanalımızda yayınlanmakta olan sırt üstü yüzmede uzanma, salınım, rotasyon drilleri ile ilgili videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Kol hareketinde omuz orijindir. Yani kolu sudan dışarı çıkarırken omuz mutlaka harekete dahil edilmeli. Kol hareketi ile ilgili olarak şunu vurgulamak gerekir. Kolumuz su dışındayken dirsek bükülmez. Kolumuz su içinde suyu çekerken dirsek bükülür. Dışarıdan gelen kol geriden suya gireceği zaman ilk olarak elinizin serçe parmağı suya girecek şekilde avuç içiniz dışa dönmeli. Bacağınızın yanından su dışına çıkan kol kulak hizasından geçerek suya girmeli. Yani sudan çıktığı noktanın simetrisinden suya gömülmeli. Eliniz suya girer girmez suyu çekmeyin, uzanın. Aksi halde direnç oluşur ve yavaşlarsınız. Suyu çekme aşamasında avuç içi yere bakacak şekilde suya bastırarak çekme işlemine başlayabilirsiniz. Bu süreçte dirsek bükülerek elinizle adeta su içinde bir S harfi çizmelisiniz. Tıpkı serbest stil yüzmede suyu çekerken yapılan S harfi gibi sırt üstü yüzmede de suyu çekerken uzayda bir S harfi çizilmektedir. Suyu çekme işleminde oluşan S harfinin bitimine doğru eliniz bacağınıza doğru yaklaşırken avuç içi yere bakacak şekilde dönmeli ve suya son bir kez bastırarak kolunuzu başlangıçta olduğu gibi düz pozisyona getirmelisiniz. Bacaklar birbirine yakındır. Ayak vuruşu sırasında dizler hafif bükülür ama ayak vuruşu için gereken kuvvet kalçadan elde edilir. Ayak bilekleri esnek ve yumuşak olmalıdır. Tekniğinizi bozmayacak şekilde elinizden geldiğince seri ayak çalışması yapmaya gayret edin. Unutmayın, kısa mesafe yüzücüler her kol devrinde 6 ayak vuruşu yaparken uzun mesafe yüzücüler ise her kol devrinde daha az ayak vuruşu tercih ederler. Mümkün olduğunca nefesinizi tutmayın. Tipik olarak her bir kol devri tamamlandığında bir nefes alıp verme işlemi gerçekleşir.
Yarışlarda ve antrenmanlarda sırtüstü yüzerken havuz bitiminde yapılabilecek dönüş ile ilgili olarak kanalımızda yayınlanmakta olan yüzme stillerinde takla ve dönüş teknikleri ile ilgili videomuzu izlemenizi tavsiye ederim.